Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Granny'yi bir mod yaptık abi. Ne yaptık? Sünger Bob. Granny'yi Sünger Bob'ladık arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz etrafta her taraf Sünger Bob'lu kaynıyor. Ee, bakalım karşımıza bize nasıl... Uy! Direkt çıktı. Direkt karşımıza çıktı. Oo. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Bakalım Granny'yi tekrardan yakından görme fırsatımız olacak mı? Biliyorsunuz Granny aslında size mo... Aha, kapılar kilitli. Burada bunu alayım. Ses yaptık, hemen altına girmeliyim. Hemen altına gireceğim. Buraya gelse ya. Ha, geldi. O da kapıyı açamıyor. Aha. O saklandım. Arkadaşlar görüyor musunuz Granny, Granny, Granny kıyafetini? <laughs> Sünger Bob kıyafeti giydirdim arkadaşlar Granny'e. <laughs> Çok ilginç ya. E git artık. E git artık. Ne diyor? I see you diyor. Aa, bak Granny Granny şey kıyafetine bakın, kostümüne. Tişörtüne bakın arkadaşlar. Sünger Bob kıyafet şeyi var. Tişört şeyi var. Ee, baskısı var üzerinde. Aha bak buraya ne bıraktı? Bak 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 görünmüyor. Selamun aleyküm. Aha. Ses yaptık. Çok fena hızlı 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 geliyor. Şu Granny'yi yakından göremiyoruz mu? Aha, aha. <laughs> Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Kaç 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 kaç. Yalnız çok fena kovalayacak bizi. Her yerde Sünger Bob var. Sünger Bob'un kıyafetlerini, şeylerini girmiş. Hmm. Burada takılırken şundan şunu açtım. Git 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 buradan. Git buradan. Burada ne çıktı? Ay! Çok fena vurdu be. Çok fena vurdu be. Day üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Üçüncü day. Üzücü. Üçüncü day'e geldik. Hmm, ağlayacağım. Üçüncü gündeyiz. Bakalım. Ama Sünger Bob'un modunu beğendim. Güzel, hoş Sünger Bob modu. Hepsi bizde tek. Tek bizde arkadaşlar. Nerede bu? Çok fena ses yaptık yalnız. Aha geldi. Geliyor. Buraya girelim. Burada ne vardı? Burada bir şey yoktu ya abi. Burada ne? Buranın kapısı vardı. Burası kilitliydi değil mi? Anahtar yoktu burada. Abo, bu hapı yuttuk. Vallahi hapı yuttuk. Aha. Yatağın altına gireyim de beni göremesin. Bekleyelim, kaçsın gitsin o, bekleyelim. Gitsin o oradan buradan. Ondan sonra oynarız. Hadi Git artık be. Hadi git. Aa, bir gitmedi be. Ne yapıyor? O buradan mı çıkacak? Tabi. Ya kapı kilitli zaten. Neden zorluyorsun kapıyı? Kaçayım dedim olmadı ya. Tüh. Kaçamadım arkadaşlar. Artık son bölümlere doğru ilerlerken Granny'yi, e, deli kadını Sünger Bob yaptığımız için bize çok kızdı. Artık kapıları kilitli. Benim aşağıdan bir şeyler bulmam lazım. Şurada neden bir şey yok? Nerede bu şimdi? Burada arkamdan gelir bir yerden. Baba baba. Baba tipe bak tipe. Tipe bak. Tipe bak tipe. Tipe bak. Allah'ım beni bir sal. Beni bir sal. Benim ihtiyacım var. Bir sürü şeyi toplamam lazım. Beni bir sal artık. Bak her yere kırıp döktük. Toparlaya toparlaya gidiyoruz. Vura vura her yerimi acıttın. Bu ne? Nerede bu? Aa orada. Takılmış kalmış. Buralara giremiyoruz. Arkadaşlar burada bir şey olması lazımdı. Şu ne? Bir şey drop'u diyor. Bir şey yapboz parçası. Bir yere takacağız bunu ama nereye takacağız bilmiyorum. Neyse şöyle gidelim tekrardan. Etrafı da iyice bakalım. Etrafta da bir şey yok. Göremiyoruz. Şuraya gitmem lazım. Git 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 git. Şurada bir yerde bunu bir yere... Aa yukarı çıkmış o. Alta inelim arkadaşlar. Altta ne var? Ha. Ha burada drop. Ama bunu nereye takacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Ha buraya. Ha buldum. Diğer parçaları da bulacağız o zaman. Bunu itemiyoruz mu? Aha ittim. Eğil. Arkadaşlar alta girdim, bir yere girdim böyle. Uuu, bu ne abi? Drop. At bunu. Bir şey yaramıyor galiba. Şimdi buradan gideceğim. Burası nereye gidiyor ki? Yürüyemiyor artık arkadaşlar. Toparlamaktan artık yürüyemiyor. Yürü, yürüyecek hali kalmamış. İnşallah buraya çıkarız. Aha. Nereye geldik ya? Çok değişik bir yerdeyiz arkadaşlar. Bu ne? Sünger Bob'un şeyleri var. Burada bir disk var. Drop. Bunu bilmiyorum. Aha. Abi burası neresi? Burada bir şey var arkadaşlar. Ana. Buraya da gelebiliyormuş ya. Yüzüne... Ay yüzüne kapatacaktım. Bir dakika. Kaç. Koşamıyorum. Yürüyemiyorum. Buradan çıkış var mı? Gidiş var mı? Hayır. Hayır.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani deli kadını Sünger Bob yaptım. İlginç. Sünger Bob yaptık arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diliyorum size. <laughs> Her zaman iyiyiz. En iyisiyiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.